Evet arkadaşlar, sizlere bugün Delonghi Dragon 4 serisinin 10 dilimli peteğin tanıtımını yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi fişe taktıktan 5 dakika sonra video çekmeye başladım. Tekerlekleri mükemmel. Açılır kapanır bir tekerleğe sahip şu an çalıştığı için şöyle bakın, ayağımla gösterebilecek miyim bakayım, evet. Şu şekilde kapatabiliyorsunuz tekerlekleri veya açabiliyorsunuz da aynı zamanda. Derecesini sona getirdim. 3. modda çalıştırdım. Onun dışında dilimli bir 10 dilimli görmüş olduğunuz gibi baca sistemi diye yeni bir sistem denemişler. Başarılı buldum açıkçası. Yani şu mesafeden bakın. Elimi şöyle göstereyim. Yaklaşık bir 20 santim 30 santim ebatında çok güzel bir şekilde elimi sıcaklık vuruyor baca sistemi sayesinde. Bakın hala şu an yükseltiyorum ve sıcaklığı hissediyorum. Yani sağa sola dağılmadan tam kendi üzerinde bütün ısıyı toplayabiliyor. Dediğim gibi 5 dakikada elimi 2 saniye üzerinde tutamayacak kadar sıcaklığa ulaştı. Yalnız tek bir kusuru var. Kullanım kılavuzunda prizin hemen altına koymayın yazıyor. Bakın şöyle koyduğumuzu düşünürsek prizin hemen altına koymayın yazıyor. Fakat işin enteresan kısmı bu nasıl bir standarttır bilmiyorum. Nerenin standardı? Kablonun uzunluğu tam prizin altına kadar, yani sağa sola kadar kaçırmama gelmiyor yani. İtemiyorum bakın. İttiğim anda yukarıdan fişten çıkacak. Yangın çıkacak. Mecbur prizin altında bekleteceksiniz ya da hemen şuradan prizin hemen şuradan keseceksiniz kabloyu. Elektrikçiye gideceksiniz. Artık bu kaçlık kabloysa göstereceksiniz. Bundan 1 metre 2 metre alıp bunu uzatabilirsiniz. Ben de şahsen öyle yapacağım. Garanti kapsamından da çıkarsa çıksın. Çünkü istediğim yere koymadıktan sonra bir işime yaramayacak. Başarılı bir ürün. Tebrik ediyorum. İtalyan markası olması zaten kulağa hoş geliyor. Almanızı tavsiye ederim.